Merhaba arkadaşlar, yeni bir e, Minecraft videosuna daha hoş geldiniz. E, şu anda Monster mod paketini oynuyoruz. F T B Launcher'dan herkesin m, bildiği gibi çoğunuzun. E, videoyu başlatmadan önce iki yüz F P S idi. Videoyu başlatınca düştüğü için short almak zorunda kaldım görüş mesafesini. Şimdi biraz daha iyi elli F P S ile oynuyorum. elli F P S sabit sanırım. Şimdi arkadaşlar, eee, değişik bir yer buldum ben. E, kule gibi aşağı indiğimde bir sürü maden buldum alt kısmında. Yani maden bulmadım. Chestlerin içinden çıktı bunların hepsi. Sonra bunlar var. Burada bunlar var. Şunlar herhalde arılar için uygun, yani şey güzel bir şeyler diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama arıları. Mükemmel enchantlı şeyler buldum. Mükemmel yani. Yok böyle bir şey. Çünkü beleş. Protection bir falan basılı. Protect, Projectile Protection dört, Unbreaking üç, Protection bir, Unbreaking iki, Protection bir, Protection dört, Unbreaking üç, Pro-, Unbreaking üç, Unstoppable, Unstable iki, Fire Protection üç falan güzel güzel a-, şeyler. Bane of Arthropods, e, bu örümcekler için, Fire Stick falan filan işte. Güzel şeyler kısaca yani. Bunu buldum bir de. Sonra şöyle taşlarımız var. Şimdi ben Thaumcraft'ı çok severim arkadaşlar. Gerçekten çok severim. Önce bir ona başlamak istiyorum ben. Ee, şöyle bir, iki, iki, üç. Biraz da tahta alalım. Tahta. Şöyle alayım. üç, beş, altı tane alsam yeter. Şöyle bir tane kra-, e, kitaplık yapalım başlangıç olarak. Heh. Şimdi ben yapılışını biliyorum ama size de göster. Hatta siz görürsünüz ya, şöyle yapsam zaten. Ee, yapalım, tamam. Şöyle alayım şunları. Sonra stick gerekecek sanırım. Stick olacak baya baya şurada. Ha. Şunları alayım şimdi kendime. Şöyle koyayım şunları. Şöyle. Böyle miydi? Yok. Şöyle miydi? Aynen böyleydi. Iron cap yapıyoruz iki tane. Hop, ne yapıyorum ben ya? Delirdim. Heh. Sonra bu iron cap'leri şu şekilde koyuyoruz. Ortaya stick mi koyuyorduk? Aynen. Bize bir adet Iron Capped Wooden Wand verdi. Şunları kalsın şimdilik. Şöyle şöyle koy.
Şimdi şuraya, tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bom. Ve bom. Bize kitabını veriyor. Direkt Thaumonomicon. Thaumonomic, Thaumonomi, her neyse işte ondan. Şimdi ee, bunları geçtik tabii ki de. Şunları icat edeceğiz tabii ki de önce. Ama e, bunları icat etmek için bize öncelikle Arcane Workbench gerekecek. Bunun için table gerekecek. Table'da böyle yapılıyor. Yani full tahta ya. Şu tahtaları biz alalım şuradan. Nerede kullanmadığım tahta şu. Şöyle yapayım ben şunları. Şöyle sanırım. Aynen. Ama iki tane yapacağız ondan zaten. Um, Tom onun to, bir şey sandım. Thaumcraft'ı içeride yapmak istiyorum. Bir tanesini şuraya koyayım. Bir tanesini de şuraya koyayım. Boom. Bu çıktı. İkincisine de aynı şekilde tıklamayacağız tabii ki de. Şimdi bunu yapmış olduk. Research table yapacağız. Bunun için bununla Scribing tool glass şeyinden gerekecek. Bir clay, üç tane de cam gerekecek bize. Clay, clay yok burada. Peki şurada olabilir mi clay? Clay. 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 Göremiyorum bir dakika. Hemen şöyle clay. Bu arada e, masaüstü bilgisayarımda oynuyorum. Eskiden videoları e, şey laptopta çekiyordum. E, clay. Clay. Heh, kil bir tane var. Çok iyi. Ve benim de hatırladığım gibi. E, şurada üç tane camımız var sanırım. Aynen. Tam yetti sanırım ya. Doğru mu? Aynen tam yetmiş. Ama birkaç şey için daha gerekecek sanırım o. Hatta birkaç şey değil. Hop, yanlış oldu. İki table gerekecek sanırım onun için bir de. Ee, bir feather, bir de ink sac, tamam. Hepsi var bizde. Ee, feather'ım nerede, sadece onu arıyorum. Ink sac'im, ink sac'i alayım şuradan hemen. Ink sac. Tüyüm yok mu yoksa? Gerçekten mi? Şöyle yapalım. Aslında yok olabilir ama. Feather.
Yok. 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 Ve yok. Yapılışı Aerosens. Başka. Scrap box. Scrap. Aa, bayağı zor. Geç geç. Hmm. Bunlar ne lan böyle? Ne de geç. Centrifuge. Bunun dışında yapılışı yok. Yani kısa biz tavuk arayacağız biz. Um, ana tavuk. Tavuk. Gel tavuk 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 gel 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 koçum benim yavrusun. Dur bir dakika, dur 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 sen çok iyi bir tavuksun gerçekten, seni çok sevdim ben. Bronzla öldüreceğim seni, bronz kılıcımı alayım. Gel tavuk gel gel. Lütfen tüy çıkarır mısın bana lütfen, çok lazım gerçekten. Lütfen, öldürmek istemiyorum seni aslında ama. Peki altı tane tüy mü var? Ne? Yoksa benim tüyler elimde miydi? Burada kaldım burada. Yardım edin! Şuradan bir chest'e ulaşmam lazım. Ha şuna. Şu muydu yoksa? Ha şu. Modlarla ilgileneceğim burada ayrıca. Yani öyle büyük modlarla burada ilgileneceğim. Yer kaplayan. O yüzden öyle bir alan yaptım oraya. Zaten gördüğünüz üzere cobblestone'um gerçekten çok bol. Ee, muhtemelen benim envanterimdeydi ve ben görmedim. Gerçekten çok kötü oldu. Şöyle miydi? Ha, yok pardon. Ee, evet, şu, şu ve şu. Bir adet scribing tool verdi bize. Şöyle tıklamayacağız tabii ki de, buna bir tane daha masa yapacağız. Hop. Unutmuşum. Ee, Allah yarattı. Yani koyuyoruz ve tıkladığımızda scribing tool. Lan. Bu simgeler neden var bende? En baştan ha, bu arada şunları da alayım hemen. Bunlar ağaçlardan çıkıyor bilmiyorsanız diye. Mesela bu neymiş? Orada. İki tane orada alayım. Mesela ordumuz hangisi? Orada. Ha, on beş oldu. Mesela air. Ee, air var mı? Air, air, air. Hemen yiyelim iki tane.
Ee, ne oldu şimdi? Air simgemiz arttı. Bu ne? Aqua. Aqua var mı? Bu on dokuz. Yedik. Yine on dokuz. Niye öyle? Lan? Lan? Hayır. Öyle, kabul etmiyor. Bana ne? Allah Allah. Neyse. Pek de önemli değil şu an benim için o. Hmm. Thermometer. Evet, thermometer. Bize çok işimize yarayacak bizim. İki tane bundan. Cam mı gerekiyordu? Neyse. Sorun değil bizim için. İki cam. Ya da şöyle bayağı on sekiz tane yeter. Bayağıdan kalsın on iki tane, on sekiz tane. Şu eti de at şuraya. Yok şuraya. Sonra sen de şuraya. Sen şuraya. Neyse, diğerleri kalsın bende. Şuradan hemen hop. Şunları almayı unuttuk. Nerede onlar? Heh. Air shard. Aldım iki tane. Hangisi en fazla mesela? Shardlarımızdan on sekiz tane earth shard'ımız var. Tam onlardan alalım o zaman. Şöyle. Şöyle. Şöyle miydi? Evet. Thermometer. Önce torch inceleyebiliyor muyuz? Hayır. Nasıl gözüküyorum? Burada böyle gözüküyormuş. Neyse. Hop inceledik. Redstone furnace'ı inceleyemiyoruz. Tahta inceleyemiyoruz. Hopper inceleyemiyoruz. Chest. Ha, bunu incelemişiz sanırım. Peki seni. Tamam. Sizi de inceleyemiyoruz sanırım. Ee, torch inceledim. Mükemmel. Kılıç inceleyeyim bir saniye. Bronze sword. Thank you. Ee, Sefir, Safir pickaxe inceleyeyim. İnceleyemiyorum. Ee, Thaumonomicon'u inceleyelim. Thaumono her neyse işte. Onu da inceleyemiyoruz. Ee, kapıyı inceleyelim. Olmadı mı? Aa, tamam, sorun değil. Şöyle. Hmm, ne yapalım o zaman? Camı inceleyelim. Ne sorun değil. Şimdi e, bu kadar başlangıç yeterli. Diğer bölümde yani ben birkaç şey daha incelemiş olduğum zaman daha rahat devam edeceğiz şimdi. Benim asıl amacım şuydu.
Gerçekten çok güzel bir amacım var. Ee, şimdi önce düşünelim bir. O öyle, o öyle. Onun için enerjiye ihtiyaç olacak. O enerjiyi oradan sağlarsak, sonra da onu yaparsak mükemmel olur. Şimdi arkadaşlar, ee, Nether'dan lav çekebiliriz şu şekilde. Neydi onun adı? Adını hatırlayamadım şimdi. Heh, Ender. Ender Thermic Pump. Yanlış oldu. Ender Thermic Pump'la. Arkadaşımız hangisi oluyor? Şu. Şu Ender Thermic Pump'ımız. Birazcık obsidian istiyor ama obsidian de o kadar zor olan bir şey değil. Hmm. Lan niye attın yere şimdi onu? Şunu da atalım şuraya da kaybederim ben çünkü. Şimdi Ender Core değil, Ender Infused Obsidian değil. Zaten bunların bir tanesi dört tane veriyor. O yüzden bunun tamamını karşılamış oluyoruz. Eye of Ender gerekecek. Onun için Nether'a gitmemiz gerekecek. Blaze Powder'ı nasıl yapabiliriz başka? Hı. Fluid Transposer'da ha, Fluid Transposer yapabiliriz bence. Fluid Fluid Transposer. Aynen. Copper Gear iki tane. M E sistemine de geçmemiz gerekecek ama ben, ben önce şey yapmak istiyorum ya. Aa, sekiz taneymiş Obsidian'ım. Mükemmel, yapabilirim o zaman. Ama Nether geçidini and e, yanlış yaptım. E, Nether geçidini yapmam gerekecek. Nether portal. Bu neymiş? Şey, aa, ne kadar iğrenç. Obsidian. Ya hayır hayır, onu sanmıyorum ben. Obsidian nasıl yapabilirim diye sordum ben. Şöyle de. Hmm. Lava cell. Hmm, peki başka? Watt'ta tamam. Bu ne lan? Oha. Anasının ama. Zaten bunlardan yapılıyormuş lan bu. Hey Allah'ım. O üç tane veriyor sanırım ama ha. Carpenter'da Created Obsidian. Ya, sizinkiler eşit şey ama. Ben kazançlı çıkmak istiyorum. Almıyorum hiç mi? Hmm, tamam o zaman arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Ee, aşağı indiğimde açarım tekrar.